Merhaba arkadaşlar. Bugün size birlikte Minecraft oynuyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Minecraft oynuyoruz. Biz en son Minecraft'ta ne yapmıştık? Video kapanınca ben görmediğim zaman ben bir de ateş kampı yapmıştım, bir de ev yapmıştım. Bir bakmıştım Mobizen açık değil. Böyle diyor ya arkadaşlar. Neyse kapat şunu. Şuna basacaksınız arkadaşlar oynayıp. Bir şey yazıyor da. Ama şu dünya adında şey basın. Ama ilk önce size her gün söz vermiştim bu dünyama gireceğime. Artık sözümü getiriyorum. Hazır ben birazcık hile yaptım o ise oyunda.
Anne.
Ha oğlum.
Şunu tutsana, bunu takamıyorum ya.
Anneciğim bunu takman lazım. Ben Televizyonsuz.
Gel gel. Anne gel bir gel.
Ya alma diyorum işte onu, şu telefonu televizyonu yerinden koy, buldurma, kaldırma diyor.
Kaldırsana şunu.
Bismillah. Bu amca bu da video çekiyor he. Sesin yankılanıyor.
Bak hemen geliyor bak. Ha.
Hop geldim arkadaşlar kendim bu dünyama. Bu dünyama girdim. Allah benim gitmem lazım. Eniştem doğum yapmış.
Üçüncü aşağı yukarıdan aşağı.
Ah çıktı ya. Of. Bunu indirsene bir de. Telefonu çıkar ya takamadım.
Tam.
Dokunmuyor.
Burada çok hayvanım var. Çok hayvan var. Hem de ben kırmızı taşıyacağım. Ama Creeper gelme, yaklaşma bana.
Bak şimdi bak. Bak şimdi küçük.
Para.
Şşş. Bak.
Ne?
Anne bak bak bak. Bağırınca nasıl oluyor bak bak.
Bağırma amcası öyle bir şey yok. Kuyruk.
Şerefsiz sen.
Her şeyi biliyor maşallah.
Tamam da beyefendi.
Nasıl geldi?
Amca mı bağırdı sana? Amca ah yapalım mı?
Aa,
Ah, ah. Vuralım mı amcaya?
Tamam. Aa, çabuk.
Saralım. Amca nerede? Gel amcası gel gel gel.
Artık.
Ya nerede, bitti mi?
Yok. Çocuğa bırakmışsın gayet. Ben de senin için bir tane. Onları var dedim bitireyim. Ondan sonra çocuğa
Saat uyuyacağım diyor.
Hadi bakayım baban ne haber?
Tam da kapattım.
Niye uyuyor baban şey ha bir saatten sonra mı gidecek uyuyor?
Ha, bir saat sonra gidecek oluyor. Arkadaşım gel, arkadaşlar gelin. Arkadaşım diyorum ya. Arkadaşlar gelin. Babam aramıştı. Şey demiş.
Kaça bakıyor?
Sadece önemli bir şey değil yani. Önemli bir şey değil ama bu sevmez.
Eğer yok eğer.
O sefer ölmüştük işte. Yine ölmüştük. O sürece geberdiğimiz için.
Anam değil mi?
Şey.
Onu araya sokuyor
Creeper da bizi geberttiği için biz de şiddetleyerek öldük. Tamam. Ve çeneni kıramazsın.
Telefonu şeyde Muhammed.
Ya, bu kadar sıkıldı desek.
Orada yok muydu değil mi?
Yok oğlum ya aslında bir şey almam lazım ya.
Çatı tane. Aa, bu kadar yok. Tamam. Mal. Bak, geri zekalı tam bir tane zekalısınız. Gidin lan şuraya. Gidin lan. Cidden sizi. Gidin lan sizi.
Şarjını indirdin mi şarjı?
Şu şarj
Yere mi götürdün ki?
Hop.
Elindeydi ya.
Beklemez misiniz zaten yani?
Aşağı mı indirdim? Yanında mıydı?
Ona bak bakalım hangi suya götür benim.
Uydu da aşağıda bir tane daha var mı diye dedim.
Size hemen
Bilmiyorum yine götürsen aşağıya.
bana sen ölmüyorsun. O zaman bakalım.
Ya uyumazsan gelirim ya.
<laughs> Seni bir yumruk gebertirim. O yüzden sana bu gibi olmak istemiyorsan abone olmayı unutma.
Ağlama.
Tamam. Ben abone olayım yoksa ben gebertirim. Gel lan buraya. Sana bir tokat atsın vuracağız. Bir de gösteriyor. Aha gerizekalı. Bu da iyiciler. Yok bir şey.
Talha. Talha. Niye ağlıyorsun? Niye ağlıyorsun? Ha? Ne oldu?
Hop. Bir düşüyor. Nasıl? Aa, kaç. Bunlar beni gebertecekler biraz. Gel bakalım. Gel bakalım siz böcekler. Benim kim olduğumu öğrenin. Hop. Hadi sen de lan aşağı diyecektim. Gitmedi o aşağı. Aa, kapattım canım. YouTube açtım ya aşkla arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.